İnsan, zihin, beden ve duygulardan oluşan çok özel bir varlık. Çocukların zarar görmeden ve nitelikli yetişebilmesi için bu üç yönü de geliştiren bütüncül bir eğitime ihtiyaç var. Bu ihtiyaçtan doğan Yeni Doğu'nun İDEA Bütünsel Eğitim Modeli, eğitimi merak, keşif, hareket ve neşe dolu bir serüvene dönüştürüyor. Bu serüven ana sınıfında eğitmenlerinin çoğu uluslararası sertifikaya sahip Montessori sistemiyle başlıyor. Her çocuğu küçük bir yetişkin ve muhteşem bir kaşif gören Montessori eğitimiyle çocuklarımız özgüvenli, farklılıklara saygılı, sorumlu ve çalışkan bireyler olarak yetişiyor. İlkokulda ilgi ve yetenekleri geliştiren pek çok atölye ve keşif ocağıyla serüven daha da zenginleşiyor. Öğrencilerimiz dramasal, mutfak, akıl fikir, ahşap tasarım atölyelerinde ve seçtikleri keşif ocaklarında hayatı deneyimliyor, yenilik, girişim ve işbirliği ruhuyla özgürce üretiyorlar. Atomdan galaksiye, kainatın gizemleriyle daha yakından tanışmaları için bilim dersleri uygulamalı yapılıyor. Matematiğin çetin dünyasında ise oyun ve materyallerle zorlanmadan yürüyorlar. Robotik, yapay zeka ve uzay yolculuklarının çağına öğrencilerimiz bilişim, ilk mühendislik ve STEM dersleriyle hazırlanıyor, bilgi işlemsel, algoritmik disiplinler arası düşünerek bol bol icat çıkarıyorlar. Öte yandan sorgulama eksenli derslerde kodlarken kodlanmamayı da öğreniyorlar. Mesela çift, yani çocuklar için felsefe oturumlarında hayatı ve olayları derinlemesine sorguluyor, güçlü bir özduruş kazanıyorlar.
Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelere ise kifayetsiz olduğunu.
Bu çalışmaların temelinde iletişim becerileri yattığı için eğitimin merkezine koyduğumuz ana dili dersleri seçkin edebi metinlerle işleniyor.
İngilizce derslerinin Türk ve yabancı öğretmenlerle ana sınıfından başlaması, kültürler arası iletişimde nitelikli ve sağlam bir temel atılmasını sağlıyor. Üzerinde önemle durduğumuz bir dil de sanat dili. Sanatı hissetmek ve yorumlayabilmek, Yeni Doğu'da sanattan sanatkara yapılan yolculuğun çıkış noktası. Bu yolculuk asıl anlamına manevi eğitimle kavuşuyor. Bu derslerde öğrencilerimiz araştırıp sorgulayarak inanmayı öğreniyor, Kur'an ve peygamber rehberliğinde güzel ahlak bilincini, doğru uygulama ve yaşama hassasiyetini kazanıyorlar. Elbette bunlar en iyi, sağlıklı bir bedenle gerçekleşebilir. Bu yüzden bedeni değerli bir emanet olarak görüyor, her öğrencinin kendi potansiyel ve ilgileri doğrultusunda amatör veya profesyonel spor yapmasına da özel önem veriyoruz.
Yavrum nereye kayboldun iki dakikada?
Çeşmeye çıkmıştım anne. Geldim bak, buradayım işte.
Kadim kültür, yenilikçi eğitim ilkesiyle bugün de yetkin, geleceğe hazır değerli nesiller yetiştiren Yenidoğu Okulları, şimdi de İstanbul Çekmeköy ve İzmir Bornova'da.